Rüzgar var. Selam ver Rüzgar.
Selamünaleyküm.
Bekle. Bugün Brawl Stars oynayacağız Rüzgar'la arkadaşlar. O zaman maça geçelim mi? Hadi.
Bakayım nasıl oynuyorsun görüşürüz.
Güzel oynuyorum oğlum.
Çok.
Arkadaşlar şu anda Rüzgar'la görüntülü konuşuyoruz. Aa, topa girmişiz lan.
Bir şey olmaz olabilir. Aa, iki roket fırlatıyor lan.
Topu aldım. Topu aldım. Beni koruyun.
At bana. At bana pas at.
Ben atacağım.
Atsana bana. Aferin sana.
Attım. Gol attım. Ulan birazcık sesin çıksın lan.
Herkesi ben öldürdüm.
Top nerede?
Ben de.
Senin adın niye Kerem?
Kerem Aktürkoğlu'nun Kerem'ini koydum. Kerem Aktürkoğlu olmuyordu, ben de Kerem koydum. 11 kere kazanmışım lan. Aha, Ender yumurtası açıyor. Süper Ender destansı.
Şeye girek.
Ne?
Hesaplaşma var ya, ona girek.
Fıstık gibi sprey geldi. Fıstık gibi sprey geldi. Dur bekle, göstereceğim bunu.
Değil mi?
Ama sende bu var mı?
Yo.
İyi.
Dur bekle.
Mustafa değil. Mustafa fıstık gibi sprey çıktı.
Bende El Primo var. Böyle gidiyoruz mu lan?
Tamam hazır hadi. Mustafa sen şimdi
İkimiz de El Primo. Heh.
sen kayıtta mısın lan şu an?
Ne?
Kayıtta mısın? Video mu çekiyorsun?
He.
Niye çocuklarla konuşmuyorsun Yiğit?
Kimde?
Mustafa spreye bak, sprey. Bak sprey.
He, tamam. Arkadaşlar
Hello baba.
şimdi öldürelim. Aa, Bo var. Ben onu öldüremem. Öl lan. Lan bebek.
O bebek var.
Gel lan buraya. Seni öldürürüm ha. Wow.
Allah
Nerede? Neredeler lan? Arkadaşlar aa burada. Öldür. Dal. Aha. Vur lan. Helal. Arkadaşlar bunu da kazandık.
Arkadaşlar
Sesin gelmiyor. Sesin gelmiyor.
nasıl gelmiyor?
Gelmiyor.
Çok az geliyor. Çok fazla gelmiyor. Heh, şimdi. Konuş. Gelmiyor.
Lan nasıl gelmiyor?
Ne?
Nasıl gelmiyor? Ses gelmiyor.
Evet. Evet. Ara sesini aç bir. Fulle. Bekle. Arayıp tekrar kapatıp tekrar arayacağım. Arkadaşlar. Şimdi bekleyin. Hazır. Rüzgar.
Tipsiz ben. Oldu.
Ha, şimdi geliyor. Arkadaşlar şimdi bir kez daha oynayacağız.
O Mustafa ben seni tipik.
Ben senin tipini.
Ya oğlum bu ekran nasıl küçülecek ya? Ben bu ekranı küçültmek istiyorum.
<laughs>
Küçültmek istiyorum. Dur. Oyunda değilim bekle. Bekle 2 dakika çıktım ben.
Hazır diyor lan.
Ne oldu Mustafa?
Ben senin tip.
Bekle bekle.
Arkadaşlar tipime küfür ediyor.
<laughs> Tipime küfür ediyorum. <laughs> Hadi hazır hazır.
Sende bo var mı?
Ne?
Bo. Hani okçu var ya.
Yok. Ha yok. Diğer hesabımda var.
Ya. Sen şu anda hileli değil misin?
Aynen vallahi ben niye hileli oynuyorum? Hileli de şey olmuyor ki. Normalde hileli beraber oynanmıyor.
Arkadaşlar biz Rüzgar'la... Aha bo var. Rüzgar'la okul arkadaşıyız. Onun kanalı var. Mario Gomez diye. Lütfen ona da abone olun.
Yalan atıyor yok.
Vallahi.
Ya salak ya.
Abone kasmak istemiyor mu oğlum?
Ya bir kişi abone olmuş o da ben. Ya başlarım böyle işe ya.
Dur
Aç şu ultileri.
bekle lan. Biz çift miyiz lan?
Evet. Ya oğlum. Ya sıcak bölge açıyorum ya.
Tamam.
Of gibi oynuyorum.
Hazırım.
Bekle.
Senin görüntün niye duraklatıldı? Duraklatıldı.
Bilmem. Ben kendim şey yaptım oğlum. Boş ver. Ekranda yer kaplıyor.
Arkadaşlar Rüzgar'la gerçekten biz iyi arkadaşız.
Yalan atıyor. Ben hiç söylemiyorum.
<laughs> Sırada beni hep konuşturuyor arkadaşlar. Onun yüzünden şey. Aa, bir canım kaldı. Benim canım da.
Mustafa.
Aa! Heh.
Arkadaşlar Mustafa gözlüklü.
Olabilir. Primo.
Aynen oğlum. Bu öyle sevmiyoruz.
Öldür. Öldür, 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 öldür. Gel lan buraya. Sen öldün.
<laughs>
<laughs>
Oğlum bir tek ben kaldım lan.
Bow, bow, geldim. Öldür, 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 öldür. Arkadaşlar rüzgara dalıyoruz. Rüzgara
Mal mermini boşuna harcama. Kaçın.
mermi dol. <laughs>
Ben
Bow.
Mustafa senin lakabını söyleyeyim mi sana?
Ne?
Lakabını söyleyeyim mi?
Neyini?
Lakabını.
Söyle.
Piç Mustafa.
Sensin lan o. Ana bir canım kaldı. Beni koruyun.
Ana bir canım kaldı.
<laughs>
Ana beni koruyun. Ana beni koruyun.
Sus lan.
Mustafa piç gibi.
Sen kaçıncısın?
Aa geliyor. Aa efsane yazdı. Efsane yazdı Mustafa.
Ne?
Kutu hediyesinden efsanevi yazdı.
Sen Brawl Stars'ta kaçıncısın?
Bilmiyorum. Basayım mı? Efsanevi yazdı. Neyle basayım?
Bas.
Neyle basayım?
Burnunla.
Niye?
<laughs> Kim geldi?
Dur bekle izleyeceğim.
Ana.
Beyefendi çıktı.
Hadi.
Mustafa sen şu an beni görüyor musun?
Ne?
Sen şu an beni görüyor musun?
Bir görünüyor.
Bu topu görüyor musun?
Hadi.
Al sana. Topla.
Var ya. Yok bir şey. Benim videom ona 15 dakikayı geçmemesi lazım. Rüzgar
Ama senin telefon çok kasıyor.
bir şey olmuş.
Gelmiyor.
Gel bekle. Şimdi geliyor.
Salak mısın?
Şimdi geliyor mu?
Geliyor geliyor. Biraz geliyor.
Tamam.
Oğlum bunlar hiçbir şey yapamıyor.
Çünkü onlarda bo var.
Ya oğlum bu ya. Buna ben varım kardeşim.
Sesin özürlü gibi çıkıyor lan. <laughs>
Her lan o.
Öldüm. El Primo. Geldim kankiler.
Ay gitti.
Allah.
Mustafa şimdi bu maç bitsin sana bir şey göstereceğim.
Ne göstereceğim?
Yan hesabından bir şey göstereceğim. Diğer telefonda.
Ok. Arkadaşlar yine öldüm.
Arkadaşlar Mustafa tam bir tembel teneke. Okulda sınavda benden kopya çekiyor.
Aynen aynen, sen olma. Etkinlik yapıyoruz arkadaşlar. Bu benden hep bakıyor, kopya çekiyor. Ben de ilk önce yanlışları dolduruyorum, sonra dolduruyorum.
Yalancı.
<laughs>
Zaten belli. Tembel tenekesini okulda
Arkadaşlar bir kere kendi kağıdımızı değiştirmiş. Bu şerefsiz var ya.
Al videoda küfür etti. Lan ortaya kur lan Mustafa. Al öldü seni.
Yeah.
Yeah.
Aha efsanevi.
Mustafa. Ya şimdi ben.
Efsanevi.
Yemin et.
Şaka. <laughs>
Mustafa bekle ben bir lavaboya gidip geliyorum.
Ok. Savaş. Arkadaşlar lavaya gidip geldi. Şimdi savaşçılara gittik. Savaşçılar. Buzlu mu oynayalım arkadaşlar? Kimle oynayalım acaba? Bu var. Bunu sevmiyorum ben. Hadi El Primo ile oynayalım. Rüzgar da bu. Maviş küçük. El Primo buna bir koş. Nereye gitti bu ya? Hadi ya. 381 kupa. Ben daha yeni başladığım için böyle. Rüzgar gelsin videoyu kapatacağız. Aha. Yükseltme Ender. Ender. Altın. 50 lira.
Arkadaşlar bu arada Rüzgar'ın da kanalı var. Adı Mario Gomez. Profilinde Quaresma var. Ona da takip olursanız sevin.
Ne diyorsun lan köpek?
He?
Ne diyorum, bekle, yan hesabıma gireceğim.
Telefonundan görüntüyü aç.
Açık açık değil mi?
Yo, gözükmüyor ki. Görüntü duraklatıldı diyor.
Nasıl?
Heh, şimdi.
Açık ya ben.
Oo, yataktaki keyfe bak. Ben de yataktayım.
Ben bekle, yan hesabıma girdim. Bir şey oyunda.
Aga, şimdi videoyu kapatabilirim ha.
Dur, istek attım. Bak yan hesabı.
Nereden attın?
Edgar'da var ya şu. Rüzgar yazıyor.
He. Mal dur.
Bak.
Mal Rüzgar.
Ama abim koydu ya. Bekle, senin dediğin o bo var ya.
He.
Bak bende kostümü var.
Mal Rüzgar.
Mustafa sen şu an benim hesabımı görüyor musun? Bak karakterleri.
Görüyorum.
Karakterleri görüyor musun?
He.
Dur bekle, hepsini sırayla göstereceğim. Bak. Anam.
Dur sen de benimkilere bak. Ben gözükmüyor. Bak.
Yok. Oğlum ben seni göstereyim. Dur bekle, ben sana göstereceğim.
Bak bak.
Yatak. Dur bekle bak.
Benimkiler daha güzel.
Bak.
Şaka şaka.
Bu. Bak bu. Bu. Bak Mustafa, bak Leon.
O Leon'u bana versene.
Leon. Leon. Hesabımdan
Ne?
yan hesabımdan oynayacağım.
Ok. Hadi hazır. Bo'yu seçsene. Daha güzel kazanırız.
Ne?
Bo'yu seç diyorum, Bo'yu.
Ya bu kötü ya, Leon daha iyi. Bekle ben video.
Videoyu kapatacağım ha. Dur. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Çok güzel bir video oldu. Görüşürüz. Görüşürüz de Rüzgar. <laughs>